Zaman Gazetesi yazarı Sayın Ahmet Şahin hocamız var. Hocam iyi günler diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sesinizi duymak çok güzel hocam.
Sağ olun.
Bu bazı çevrelerin diyalog aleyhindeki çalışmaları sırasında çok sık kullandıkları bir konu da sizin ehli kitapla Amentü'de ittifakımız var diye bir söz söylemeniz üzerine kurulu. Bu konu nedir hocam? Bir de sizden dinleyelim ve sizin görüşünüzü alalım.
Şimdi efendim ehli kitap diyoruz. Kitaba inanan insanlar demektir. Kitap Allah'ın gönderdiği kitaptır. Allah'ın gönderdiği kitapların hepsinde Allah birdir, peygamber vardır, melek vardır, öldükten sonra dirilmek vardır. Allah'ın emrine uygun şekilde yaşayanlar ahirette mükafat, isyan eden şekilde yaşayanlar da ceza göreceklerdir diye bu hükümler vardır. Ve bu hükümler Adem Aleyhisselam'dan başlar, bizim dinimize gelinceye kadar bütün semavi dinlerde ve kitaplarda tekrar tekrar ifade edilir. Dinin temelidir bunlar. Dinin amentisidir bunlar. Hiçbir semavi din haşa Allah yoktur demez, peygamber yoktur demez, kitap yoktur demez, melek yoktur demez, öldükten sonra dirilme yoktur demez, Allah'a itaat edenle isyan eden aynıdır demez. Din bunlardır. Dolayısıyla ben yazımda dedim ki, ehli kitapla bir araya gelebiliriz, konuşabiliriz. Müştereklerimiz var, ittifak ettiğimiz noktalar var, amentimiz var, amentüte ittifak etmekteyiz. Bunlar dinlerin amentisidir. Allah bir, peygamber var, Resul, melekler var, öldükten sonra dirilmek var, dünyada itaat edenler mükafat, isyanlar mücazat görecektir, vardır bunlar. Madem böyle temel noktalarda birlikteyiz, öyleyse bir araya gelir konuşabiliriz dedim. Konuşmanın adına diyalog diyoruz yeni ifademizde. Diyaloğun karşısında olmayı ben akılla da nakille de bağdaştıramıyorum. Yani konuşmanın karşısında olmak. Halbuki atasözlerimizde vardır. İnsanlar konuşa konuşa anlaşırlar, hayvanlar vuruşa vuruşa uzaklaşırlar. Biz konuşa konuşa bir araya gelmek istiyoruz. Konuşa konuşa anlaşmak istiyoruz. Konuşmaktan endişemiz, korkumuz yok. Konuşursak kendi inancımızı, kendi kültürümüzü ifade ederiz.
Karşıdaki insan kabul eder etmez, o bizimle ilgili değil. Bizim görevimiz kendimizi ifade etmek, kendi doğrularımızı ifade etmek, yanlış anlaşılmamızı önlemek. Bugün dünyada bir terör vardır ve Batı'da teröristleri örnek göstererek İslam terör yetiştirmeye müsait bir din diye telkin ediliyor. Onları fiilen tekzip etmeye ihtiyaç vardır. O fiilen tekzipte diyalogla, görüşmekle, kendimizi ifade etmekle mümkün olur. Eğer konuşa konuşa bir şey anlatılamayacaksa, ki öyle diyorlar, o zaman konuşmaya konuşmaya bir şey anlatılmak kalıyor. Demek ki onlar da konuşmaya konuşmaya bir şey anlatmayı tercih ediyorlar. Onları da kendi tercihleriyle baş başa bırakmalı diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Siz konuya gayet
Ben teşekkür ediyorum efendim. Hatta diyorum ki bu konuşmalar, bugünkü sohbet eğer gelecek pazarda devam edecekse fevkalade aydınlatıcı olmuştur, faydalı olmuştur. Bir CD'ye alınarak menfi CD'nin mukabilinde aynen Türkiye'ye ve dünyaya yayılmalıdır diye düşünüyorum.
sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Olur.
Evet Sayın Harun Tokak. Abant'la ilgili herhalde Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı